Gayet on iki tane yapıyoruz. Ama yine iki tane öne aldım. İleri doğru çevirdim. Öne geldim, geriye oldu. Toplamda on iki tane
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Barış Arduç yeni bir dizide rol almaktadır. Elçin Sangu ise yeni dizisi Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ile birlikte rol alıyor. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.